Kazakistan'a gideceğiz. Şimdi Kazakistan'ın eski İçişleri Bakanı Yerlan Turgumbayev gözaltına alındı. Başsavcılık eski İçişleri Bakanlığı Başkanı Yerlan Turgumbayev'in tutuklandığını doğruladı. Turgumbayev görevi ve resmi yetkiyi kötüye kullanmak suçundan gözaltına alındı. Sevgili seyirciler, ceza davasının devlet sırrı niteliğindeki bilgileri içerdiği kaydedildi. Daha detaylı bilgiler için Astana'ya çeviriyoruz kameralarımızı. Caner Salıbay'dan alacağız ayrıntıları.
Evet, Kazakistan Başsavcılığı iki bin yirmi iki Ocak ayında meydana gelen olaylarla ilgili ceza davalarını soruşturmaya devam ediyor. Başsavcılık tarafından yapılan açıklamada Kazakistan'ın eski İçişleri Bakanı Yerlan Turgumbayev'in gözaltına alındığı açıklandı. Yapılan açıklamada Turgumbayev'in ağır sonuçlara yol açarak yol açacak şekilde gücün ve resmi yetkiyi kötüye kullanma gerekçesiyle gözaltına alındığı açıklandı. Turgumbayev iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yıllar arasında Kazakistan İçişleri Bakanı görevini yapmıştı. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada ayrıca soruşturmada elde edilen bilgilerin ifşa edilmeye tabi olmadığı açıklandı. Aynı zamanda devlet sırrı niteliğindeki bilgilerin de içerildiği açıklandı. Biliyorsunuz Kazakistan'da iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında meydana gelen olaylar sıvılaştırılmış petrol gazına yapılan zamlar ve ülkedeki sosyoekonomik durumun kötüleştiği, kötüleşmesi gerekçesiyle başlatıldı ve ülke genelinde Ocak olayları meydana geldi. Gaz fiyatlarındaki ani keskin ülkedeki değişime ve yeni reformlara neden oldu ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev da yeni Kazakistan reform paketini açıklamış, açıklamıştı. Ocak olaylarla ilgili Kazakistan Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Karim Masimov da vatana ihanet gerekçesiyle on sekiz yıl hapis cezasını aldı. Aynı zamanda eski Savunma Bakanı Murat Bektenov de on iki yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Ve ülke genelinde yüz altmış kişiye hapis cezası verildi. Onların çoğu da silah kaçakçılığı ve hırsızlık nedeniyle hapise atıldı. iki bin yirmi üç yılında da Almatı şehrinde Ocak olayları için bir anıt dikilmişti ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev de Ocak olaylarının Kazakistan'ın bağımsızlığından sonra meydana gelen en büyük darbelerin ve zorlukların biri olduğunu açıklamıştı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Kazakistan'dan aldık bilgileri. Caner Salıbay'dan önemli bir gelişme. Eski İçişleri Bakanı gözaltına alındı. Ocak olayları soruşturması kapsamında sevgili seyirciler.